Her insanın anlayacağı dilden okumaya çalıştığım felsefemize hoş geldiniz. Bu sunumumda size agnostizmin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Umarım aydınlatıcı olurum. Agnostizm nedir? Agnostizm terim olarak bilinemezcilik demektir. Kavram olarak agnostizm, Tanrı dahil olgusal olmayan hiçbir şeyin bilinemeyeceği ve bilinemeyenler konusunda var ya da yok, şöyle ya da böyle vesaire ve benzeri gibi hiçbir mutlak yargı verilemeyeceği, bununla birlikte bilinemezler konusunda düşünmenin hem gereksiz hem de mantıksız olduğu görüşüdür. Kısaca bilimsel bilgiye inanan agnostikler, dinsel inanca inanmasalar da Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu konusunda asla yargıda bulunmazlar. Bu görüşü savunanlara agnostik denir. Sonraki okumamda buluşmak üzere, felsefeyle kalınız.